Evet, merhabalar herkese. Yine evde kal sloganıyla dersimize başlayalım. Şimdi dün arkadaşlar sular coğrafyasından bahsettik. Çok az bir kısım yeraltı suları kısmı kalmıştı. Onlardan da bahsetmek lazım. Atlamayalım konumuzu. Hemen yeraltı sularıyla başlayacağım. Sonra bugünkü konumuza geçeceğim. Kısa bir konu zaten yeraltı suları kısmı. Şimdi bir artezyen kaynakları. Artezyen kaynağı arkadaşlar baktığımız zaman iki geçirimsiz tabaka arasında biriken sulardır diyoruz. Arasında biriken sular. Biz bunlara artezyen kaynakları diyeceğiz. Yani şöyle bir tabaka, şöyle bir tabaka. Bu iki tabaka geçirimsiz. Bu tabakaların içine biriken sular geliyor şöyle, yağmur yağıyor. Sular buradan tabakalar arasına doğru süzülüyor. Tabakaların arasında sular biriktiğinde artezyen kaynakları ortaya çıkıyor diyoruz. Tamam. Sonra geliyorum bir sondaj yapıyorum. Bu sondajda buradaki su püskürecek. Bu sulara biz artezyen kaynağı suları adını vereceğiz. Türkiye'de yaygın arkadaşlar bu sular. En çok da İç Anadolu bölgesinde kullanımı da burada oldukça fazla. Özellikle sulamada, tarımda çok tercih ediyoruz arkadaşlar bu suları. İçme suyu çok yapamıyoruz çünkü dışarıdan başka şeyler karışabilir bu suların içine. O yüzden çok içme suyu olarak tercih edilmez. Artezyen kaynaklarında soğuk sular bulunur. Herhangi bir sıcak su durumu yoktur diyoruz. Bu sularda arkadaşlar aşırı kullanılırsa yine aynı şekilde bakın İç Anadolu bölgesinde olduğu gibi çökme, çöküntü depremleri yaşanabilir diyeceğiz. Çökme, çöküntü depremi çok fazla kullanıldığı zaman karşımıza çıkabilir. Şimdi bu kaynaklarda bir de şöyle bir durum var, not. Şimdi artezyen kaynakları basınçla püskürür. Basınçla püskürür arkadaşlar bu kaynaklar. Ama eğer basınçsız ise o zaman taban suyu olur bunlar.
Taban suyu. Dolayısıyla basınçlı mı basınçsız mı diye bakmam gerekir artezyen kaynağını değerlendirebilmem için. Eğer basınçsızsa taban suyu olduğunu söylememiz gerekecek. Ege bölgesinde, yine kısmen İç Anadolu'da, sonra Doğu Anadolu'daki ovalık alanlarda, alanlar Doğu Anadolu diyelim. Doğu Anadolu bölgesi. Buralarda görebiliriz artezyen kaynaklarını. Sonra 2. Fay kaynakları. Fay kaynağı kırıklı hatlar arasında biriken sulardır. Biriken sular. Bu sular arkadaşlar fay kaynağı olarak geçmekte. Fay kaynakları termal sular. Termal su. Mineralli su bunlar. Mineralli. Bu sular kaplıca ve hamamlarda. Kaplıca, hamam, turizmde, sağlıkta kullanılıyor. Sonra bu sular jeotermal enerji olarak kullanılıyor. Jeotermal enerji. Yani bu enerjide elektrik üretimi ve ısınmada faydalanabildiğini söylüyoruz. Mesela bu konuda Afyon en iyi şehirlerden bir tanesi. Kendi kendi enerjisi, ısısı yetebilecek bir şehir. Afyon'un termal enerjisi olarak baktığımızda. Sonra tarımda da kullanıyoruz ama tarımda sulama değil. Sıcak suyla kalkıp da tarlayı sulamayız, değil mi? O yüzden tarımda kullandığımız kısım daha çok sera ısıtması şeklinde olacak. Sera ısıtması. Tarımda daha çok bundan faydalanacağız. Peki en çok nerededir derse arka sayfaya geçmeden hadi burada yazayım. En çok Ege ama Türkiye'de yaygın, değil mi? Türkiye'de yaygın çünkü Türkiye nasıl oluşumlu bir ülke? Genç oluşumlu bir ülke. Türkiye'nin her bölgesinde kırıklı hatların, fay hatlarının olduğu her yerde fay kaynakları bulunabiliyor arkadaşlar. Sıcaklıkları işte 43-45 dereceden itibaren işte 50 dereceye kadar gidebilir. Bazı yerlerde daha soğuk olanları da var. Ama genelde 40 derece ortalama bizim Türkiye'deki fay kaynaklarına baktığımız zaman. 3. Karstik kaynaklar. Biz onu akarsularda da yazmıştık aslında. Voklüz demiştik onlara biz. Akdeniz bölgesinde karşımıza çıkıyor bu kaynaklar.
Akdeniz bölgesi. Özellikle de en çok Batı Toroslar kısmında karşımıza çıkıyor. Yine Türkiye'nin birçok bölgesinde görülebilir. İç Anadolu'da, Ege'de, Marmara'da, Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da birçok bölgede yine var ama tabii daha az var. En çok olduğu yer Akdeniz bölgesi. Özellikle de Batı Toroslar, burası en çok diyoruz. Sonra bu kaynaklara baktığımız zaman da karstik kaynaklara kireçli ve soğuk sulara sahipler. Kireçli, soğuk suyu var. Dolayısıyla bu sular arıtma ile kullanılır. Arıtma ile kullanılır diyeceğiz. Sonra bu sularda arkadaşlar soğuk sular olduğu için de tarımda yine sulamada da tercih edilebiliyor. Onu da unutmuyoruz. 4. Vadi kaynakları. Vadi kaynağı. Bu da vadi çatlakları arasında bulunuyor. Vadi çatlakları arasında bulunur diyeceğiz. Bu çatlak alanlarda karşımıza çıkacak. Bunu da genelde şöyle çizecekler. Şöyle bir arazi düşünün. Bu çatlak vadi olarak düşüneceğiz burayı. Bu vadinin arasında şuralardan su kaynakları gelip buradan vadiye dökülür. Bu kaynaklar hatta pınar derler genelde. Akarsuları besler bu pınarlar. Bu da Türkiye'de yaygın. Sonuçta Türkiye'de vadi çok fazla. O yüzden Türkiye'de yaygın olarak da görebiliriz vadi kaynaklarını. Vadi kaynaklarında da en çok olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesi. Yine genelde öyle çok sulama içme o tarz tercih edilmez. Akarsuları besler zaten vadi kaynakları. 5. Gayzer kaynakları. Gayzer kaynağı bizde yok. Baştan onu söyleyelim. Çünkü gayzer kaynakları aktif volkan sahalarında karşımıza çıkar. Aktif volkan sahası. Dolayısıyla bizde gayzer kaynaklarını görmek çok mümkün değil. Yüksek sıcak ve basınçla, yüksek sıcak ve basınçla püsküren sulardır arkadaşlar bu sular. Böyle yüksek bir basınçla çıkacak gayzer kaynakları. Bu kaynaklardan mineralli sular var. Ama bir o kadar yani faydalı gibi görünse de tehlikeli. Sonuçta çok yüksek bir sıcaklıkta fışkırdığında etrafındaki insanlara tabii ki zarar verebilir. Aktif volkan sahalarında görüyoruz. Biz de görmüyoruz. Evet, bu kadar kısım kalmıştı. Bir de çok az havzalar kısmı var. Havzaları da kaçırıyorsunuz. Bazen karıştırıyorsunuz. Hemen önce havzanın tanımıyla başlayalım. Bir suyun kollarıyla birlikte kapladığı alan. Kollarıyla Kapladığı, yayıldığı alan. Biz bu alana arkadaşlar havza adını veriyoruz. İki tür havza karşımıza çıkar. Bir açık havza, bir de kapalı havza karşımıza çıkar. Açık havza, kapalı havza dediğimizdeki en önemli ayrım aslında havzanın durumundan, yani beslenme durumundan kaynaklanan şeylerdir. Mesela açık havzada akarsular için derse, akarsu için açık havza ya bakarsak eğer akarsu denize dökülürse o akarsuya açık havza denilir. Bizde sayısı çok, değil mi? Neden? Çünkü Türkiye'nin üç tarafı deniz. Bu yüzden akarsularda havza sayımız fazla. Açık havzalara bakarsak arkadaşlar en uzun olanı, tabii bu sınır içinde en uzun olanı Kızılırmak. Sınırlar içinde doğup sınırlar içinde dökülen. Sınır dışı en uzun olanı hangisi? Hadi bakalım. Fırat Nehri, değil mi? Fırat Nehri kaynağı bizde. Sınır dışına çıkıyor, dökülüyor. Sınır dışı en uzun akarsu diyoruz havza olarak baktığımızda. Geldim göl için. Göl için havzaya bakarsak arkadaşlar, gölde de eğer gölün gideyeni yoksa, gideyen ne demek? Gölden çıkan akarsu demek. Gölden bir tane su çıkacak. Bu çıkana biz gideyen diyeceğiz. Tamam. Eğer gideyeni çok çok pardon düzeltiyorum. Gideyeni varsa, eğer bu gideyen varsa o zaman bu göl açık havza göldür diyeceğiz arkadaşlar. Açık havza göllerin suları tatlı olur. Tatlıysa balıkçılık olur mu? Olur. Sulama olur mu? O da olur. İçme suyu olur mu? O da olur. Bunların her biri olabilir, değil mi? Peki en büyük açık havza derse hangisi en büyük açık havza? Arkadaşlar Hazar Gölü Havzası. Bakın en büyük göl hangisi demiyorum. En büyük açık havza hangisi diyorum. Buradaki Hazar Gölü de Elazığ'daki Hazar Gölü. Anlaştık mı? Lütfen dikkat edin. Orta Asya'daki Hazar Gölü ile karıştırmayın. Göl olarak tatlı su en büyük derse, tatlı su en büyük olan Beyşehir Gölü.
Peki Eğirdir'de böyle bir göl, açık havza olan. Sonra Tortum'da yine açık havza olan bir göl. Sonra Çıldır'da yine açık havza olan bir göl. Sonra Sapanca Gölü böyle bir göl. Kovada Gölü böyle bir göl. Bunların her biri nasıl havzalarmış? Açık havzalar. Ama en büyük olan hangisi? Elazığ'daki Hazar Gölü. Hazar Gölü'nden çıkan arkadaşlar Dicle Nehri'ydi. O yüzden oradan hatırlayabilirsiniz. Dicle Nehri oldukça uzun bir akarsu. Şimdi geldim kapalı havzalara. Kapalı havzaları da şöyle arka tarafa yazayım. Kapalı havzaları da yine kendi içinde ayıracağız arkadaşlar. Yine akarsu için, göl için diye ayrım yapacağız. Önce akarsu için diyelim. Akarsu. Akarsularda kapalı havzalara bakarsak arkadaşlar, eğer denize dökülmüyorsa, denize dökülmezse neye dökülebilir? Göle dökülebilir ya da kuruyabilir. O zaman göle dökülürse ya da denize dökülmediğinde o akarsu kapalı havzadır diyoruz. Bizde sayısı az. Çünkü bizde akarsularda açık havza sayısı daha fazla. O yüzden çok fazla kapalı havza akarsu görmüyoruz bizde. Peki hangisi var? Aras Kura Havzası var. Nereye dökülüyor Aras Kura Havzası? Hazar Gölü'ne dökülüyor. Şimdi buna dikkat. Bu Elazığ'daki Hazar Gölü değil, Orta Asya'daki Hazar Gölü. Dünkü akarsular konusundan hatırlayın lütfen. Tamam. Sınır dışı ağız demiştik bunlara. Evet, geldim göl için kapalı havzalara. Göl için kapalı havza derse gölün gideyeni yoksa, şimdi onu anlatabiliriz. Gideyeni yoksa. Gideyeni yoksa göl için kapalı havzadır. Yani göl şöyle, gölden çıkan giden yoksa göle gelenler olabilir bakın. Tamam. O gelenler beni ilgilendirmiyor. Ben gölden gidene bakıyorum. Eğer gölden giden yoksa o zaman o göl kapalı havzadır diyeceğiz. Peki kapalı havzalı olmasının sebebi mesela işte buharlaşma olabilir. Göl yeteri kadar su alamıyordur. Yeteri kadar beslenmiyordur. Yeteri kadar beslenmez. Sonra ne olabilir? Mesela çok derin bir çanakta olabilir. Derin çanak. Yani suyu ne kadar olursa olsun çıkamıyor. Oradan su dışarıya ulaşamıyor. O zaman gideyen yoktur diyoruz. Peki suyu nasıl olur? Suyu acı olur. Tuzlu olur. Sodalı olur.
Peki bu neden olur derse, yani neden acı, neden tuzlu, neden sodalı olur derse, bu da gölün tabanıyla alakalıdır. Gölün tabanı kayaç yapısıyla alakalıdır. Kayaç yapısı. Yani mesela böyle acı olabilecek, tuzlu olabilecek, sodalı yapabilecek türden kayaçlar olabilir. Bir de gölü besleyen kaynaklar olabilir. Gölü besleyen kaynaklar. Bu da aynı şekilde arkadaşlar gölün acı, soda ya da tuzlu olmasında etkilidir diyoruz. Mesela işte sodalı su gibi bir kaynak besliyordur gölü. Suyu sodalıya dönebilir gibi. Peki en büyük kapalı havza derse, bunu çok karıştırıyorsunuz. Lütfen can kulağıyla dinleyin beni. En büyük kapalı havza derse hangi havza? Tuz Gölü Havzası. Bakın Tuz Gölü değil, Tuz Gölü Havzası. Yani Tuz Gölü'nün kollarıyla birlikte kapladığı alanı en büyük kapalı havza. Bazen buna İç Anadolu Havzası da diyebilirler. Unutmayacağız. Tamam. İç Anadolu Havzası. Peki sonra kapalı havzalar içerisinde Van Gölü var. Sonra kapalı havzalar içerisinde göller yöresi var. Yalnız göller yöresinde birkaç tane göl bunun dışında kalıyordu. Az önce açık havzalara yazdığımız Beyşehir, Eğirdir, Kovada hariç diyeceğiz. Bunlar çünkü nasıl havzalar? Açık havzalar diyoruz. Anlaştık mı arkadaşlar? Yani soru gelme ihtimali çok yüksek olan konulardan bir tanesi havzalar konusu. Çok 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 uzun zamandır böyle bir soru çıkmadı. Bence çok güzel, çok iyi, çeldirici bir soru olur buradan. O yüzden lütfen havzalar konusuna dikkat edelim. Evet, şimdi burada canlı yayını bitireyim. Tekrardan başlatayım. Yeni konumuza başlayalım. Bunu ayrıca YouTube'a kaydettiğimde karışmasın.